Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor MevlutKarakaya, Ankara Kulübü Derneği'ni ziyaret etti. Kapıda dernek başkanı Metin Özarslan ve Seymenler tarafından karşılanan Karakaya yoğun ilgi gördü. Karakaya kulübü gezdikten sonra Seymen kıyafeti giyerek dernek üyeleri ve Seymenlerle yemek yedi. Dernek Başkanı Metin Özarslan, Ankara Kulübü olarak Ankara'nın Ankaralı hemşehrimiz MevlutKarakaya tarafından yönetilmesini istiyoruz diyerek konuşmayı başlattı. Karakaya konuşmasında sadece yerel değil, genel olarak bakıldığında da Ankara'nın çok ciddi sıkıntıları olduğuna değindi.
Bir, ülkenin bütünlüğü. Benim sizlere bunu uzun uzadıya anlatmama gerek yok. Ülkenin bütünlüğü ciddi bir şekilde tehlikeye girdi. İkincisi, milletin birliği. Milletin birliği açısından baktığımızda yıllardır bu memleketi özellikle son 8-10 yıl içerisinde 36 etnik parçaya ayırma gayretleri, bu birliği, o Türk milleti kavramını bütünleştirici, kapsayıcı o kavramı yok edip paramparça etme, Cumhuriyet'in varoluşu, Cumhuriyet'in millet başlattığı o milletleşme sürecini, uluslaşma sürecini yok etme gayretleri. Üçüncüsü devletin bekası, devletin bekası. Son dönemlerde paralel yapılanmaydı, farklı yapılanmaydı ve devletin görevli polislerinden, savcılarından, yargısından, yürütmesinden tutun da yani devlet olarak bizim güvenebileceğimiz, sokakta, dışarıda hakkımızı arayabileceğimiz birçok kurumsal yapının ne hale geldiğini, hani devletin çivisi çıkmış derlerdi geçmişten ama bir çivi çıkar bir şekilde düzeltilirdi. Burada artık çivilerin tamamı çıkmış durumda.
Sadece belediye hizmetlerinin değil, uygulanacak yönetim anlayışının da önemli olduğunu vurgulayan Karakaya, bu yönetimin insan, canlı, üretim merkezli olması gerektiğinin de altını çizdi. Şu anki hükümete karşılık ne mutlu Türk'üm diyen Karakaya sözlerine şöyle devam etti.
Şunu ben ifade etmek istiyorum ki bu yapı içerisinde Yıllardır tüm konuşmalarını Atatürk'ün söylediği ne mutlu Türk'üm diyene sözünü her konuşmasında, konuşmasının sonunda söyleyen, Allah'a şükür ki bugün de özellikle Başbakanı kastederek, şu anki hükümeti yönetimi kastederek dağı taşı ne mutlu Türk'üm diyene sözleriyle doldurmazsam namerdim diyen, Allah'a şükür ki oturduğunuz konutun karşısında sabah akşam andımızı okutmazsam namerdim diyerek duruş gösteren tek siyasi parti ve onun liderinin talimatıyla Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum.
Karakaya projelerinden de bahsederek 30 Mart'tan sonra engelleri kaldıracağız dedi.